Manisa, geçmişten gelen tarihi ve kültürel değerleriyle, doğal özellikleriyle, tarım ve sanayisiyle önemli bir turizm potansiyeline sahip olan Batı Anadolu'nun zengin bir ilidir. Gediz Ovası'nın bereketli topraklarının da etkisiyle tarımsal üretim sıralamasında ilk üç ilden biridir. Yüzyıllardan beri dokumacılık, gıda, dericilik ve tarım konusunda faaliyet gösteren Manisa'da bugün sanayi önemli bir gelir kaynağıdır. Tarih boyunca hemen her büyük medeniyetin dikkatini çekecek kadar zengin olmuş bu toprakların geçmişi Yontmataş devrine kadar uzanır. Antik dönemde Lidya bölgesi olarak bilinen bölgenin tamamına yakını Manisa'dadır. Bölgede başta Sardes olmak üzere sayısı yirmiyi aşan antik kent mevcuttur. Milattan önce on üçüncü yüzyılda Lidyalılar için de önemli bir merkez olmuştur. Tarihte ilk altın parayı basan Lidya Krallığı'nın başkenti, bugün Salihli ilçesi sınırlarında yer alan Sart kentidir. Bintepeler bölgesinde Lidyalılardan kalma tümülüsler ve kral mezarları bulunmuştur. yirmi beş bin yıl öncesine ait fosil ayak izleri adeta Manisa'nın zengin tarihinin göstergesi gibidir. Deyim yerindeyse Manisa'da her taşın altından tarih çıkmaktadır. Lahitler, mezar taşları, mozaikler, büstler, heykeller arasında Manisa Müzesi'nin arkeoloji bölümünü gezerken bu gerçeği daha da iyi anlıyoruz. Dün de bugün de köklerine sıkı sıkıya bağlı tarihiyle iç içe yaşayan bir Manisa var karşımızda. Tıpkı Kula evlerinde olduğu gibi. Manisa'nın bir diğer önemli özelliği ise semer yapımı, bakırcılık ve demircilik gibi geleneksel el sanatlarının devam ettiği bir kent olmasıdır. Kula'ya on sekiz kilometre mesafede bulunan peri bacaları ise Gediz Vadisi üzerine yapılmış pastel tonlarda görkemli bir resme benzemektedir. Saruhan Beyliği'nden günümüze ulaşan yapılar arasında Ulu Cami Külliyesi'ni sayabiliriz. Medresesi ve hamamıyla Ulu Cami Külliyesi bir kolye gibi Spil Dağı'nın boynunu süslemektedir. Tarihi değerlerine sahip çıkan Manisa, yeni hanı da restore ederek halkın kullanımına sunmuştur. Korunma altına alınmış bir milli parka sahip olan Spil Dağı eteklerinde bir yayla evinde konaklamak hangimize çekici gelmez ki? Spil Dağı, trekking, dağcılık ve yamaç paraşütü için oldukça uygun, özellikle dağcılık sporu bakımından zirveye varılıp inilebilen nadir alanlardan biri. Gören her göz için başkadır Manisa. Manisa Tarzanı'nın gözündense bambaşkaydı.
Manisa, geçmişinden taşıdığı izler ve doğal güzellikleriyle turizm kulvarında da adından söz ettirmektedir. Şifalı sular bakımından zengin bir bölgede bulunan Manisa'daki jeotermal su kaynakları asırlardır bilinmektedir ve yerli yabancı turistlerin ilgi odağıdır. Salihli'de bulunan Kurşunlu ve Sart kaplıcaları, Manisa'nın sağlık turizmine önemli bir katkı sağlamaktadır. Mesir şenlikleri Manisa'nın en önemli geleneklerinden biridir. Kanuni Sultan Süleyman'ın annesi Manisa'da hastalandığında saray doktorları bir türlü tedavi edemezler ve sonunda sultan kırk bir çeşit baharatın karışımından hazırlanan mesir macunuyla şifa bulur. Mesir şenliği dört yüz altmış beş yıldır Manisa'da yaşatılmaktadır. Yörenin en tanınmış ürünü ise hiç kuşkusuz üzümdür. Her tanesi ayrı bereket, ayrı lezzettir. Ülkemizin en verimli topraklarından Gediz Ovası, Manisa'da zengin bir bitkisel üretim çeşitliliği olmasını sağlamaktadır. Ünlü Akhisar zeytinleri, kaliteli pamuk üretimi, tütünü ve kirazıyla Manisa, tarımsal üretim sıralamasında ilk üç ilden biridir. Son yıllarda artan organik tarım üretimi, baraj ve gölleriyle Manisa, ekoturizm alanında da önemli potansiyele sahiptir. Kökleri tarih kadar eski Manisa'nın görkemli bir duruşu vardır. Gerek tarihsel, gerek ekonomik, kültürel ve doğal zenginlikleriyle Manisa, iki bin dört yılında Financial Times tarafından dünyanın en uygun yatırım kenti seçilmiştir. Tarihte büyük başarılara imza atmış nice uygarlığın yaşadığı Manisa, geleceğe güvenle bakmaktadır.